E-Ticaret Türkiye'den hepinize selamlar. Ben Gizem. Bu hafta Amazon'da satıcı hesabı açmaktan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi adım adım Amazon satıcı hesabı nasıl açılır birlikte bakalım isterseniz. Öncelikle Amazon Seller Central sayfasına gidiyorsunuz. Bu Amazon satıcı hesabı açmanız için bulunmanız gereken, başlamanız gereken sayfa. Hesap oluştur seçeneğine tıkladıktan sonra buradaki boşluklarda ad, soyad, e-mail adresi ve şifrenizle hesap oluşturuyorsunuz. Ardından açılan ekrandan şirketinizin tescilli olduğu ülkeyi seçiyorsunuz. Sonrasında şirketinizin tam adını yazmanız gerekiyor. Önce şirket adını yazıp tire koyduktan sonra adınızı ve soyadınızı yazmanız gerekiyor. Şirketiniz yoksa yalnızca adınızı ve soyadınızı yazmanız yeterli. Sonrasında adres ve iletişim bilgilerini doldurmanız gerekiyor. Buradaki tüm boşluklarda doğru bilgilerle doldurduğunuzda emin olun. Sonrasında fatura kesme ve benzeri yasal işlemler gerektiğinde buradaki bilgilere başvurulduğu için bu bilgilerin doğruluğu oldukça önemli. Sonra kredi kartı ve banka kartı bilgilerinizi giriyorsunuz açılan ekranda. Sonraki aşamada bireysel ya da kurumsal seçeneklerinden birini seçerek vergi bilgilerinizi ekliyorsunuz. Bu adımdan sonra ürünlerle ilgili bilgileri giriyorsunuz. Açılan ekranda gerekli olan belgeleri sisteme yüklüyorsunuz. Sonraki aşamadaysa doğrulama için Amazon satıcı hesabınıza girerken cep telefonunuza gelen kodu yazmanız gerekiyor. Tüm bu işlemleri tamamladıktan sonra Amazon satıcı hesabınızı açmış oluyorsunuz. Tabii bununla kalmıyor. Amazon satıcı hesabınızı açarken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Onların da ne olduğuna hep birlikte bakalım. İlk madde komisyon ücretleri. Amazon sizlerden satışlarınız karşılığında belli bir komisyon alıyor ve bu komisyon oranları sattığınız ürünlere göre değişiklik gösteriyor. Bu yüzden fiyatlandırma yaparken komisyon oranlarını göz önünde bulundurarak rekabet avantajı sağlayabilirsiniz. Bir diğeri iade politikası. Biliyorsunuz Amazon iade konusunda çok hassas. Bu yüzden iade politikasını sizin de doğru ve dikkatli bir şekilde takip etmeniz ve uygulamanız gerekiyor. Bununla ilgili düzenlemelere dikkat etmediğinizde iade süreçlerinde ve sonrasında elde edeceğiniz gelirle ilgili sıkıntılar yaşamamak için lütfen dikkat edin. Bir başka nokta ürünlerin uygunluğu. Biliyorsunuz Amazon kendi içerisinde, bünyesinde satılan tüm ürünleri denetliyor. Bu yüzden satmayı planladığınız ürünlerin Amazon standartlarına ve koşullarına uygunluk sağladığına emin olarak yükleyin ki sonrasında sıkıntılar yaşamayın. Bir başka konu stok yönetimi. Stoklarınızı güncel tutmanız siparişlerinizin zamanında gitmesi için tabii ki önemli ama bunun yanında stoklarınızın güncel olmaması durumunda bazı zamanlarda Amazon hesabınızı askıya alma hakkına da sahip. Hesabınızın kapanmaması için stoklarınızın güncelliğine dikkat edin. Başka dikkat etmeniz gereken bir konu müşteri hizmetleri. Amazon'da müşteri memnuniyeti oldukça dikkat edilen bir konu. Bu yüzden sizin de müşterilerinizin gerek mesajlarına gerek yorumlarına zamanında döndüğünüzü, ürün bilgilerini müşterilerinizin sorularını en aza indirgeyecek şekilde cevapladığınızı Ve müşterileriniz bir sıkıntı yaşadığında olabilecek en hızlı şekilde onlarla iletişime geçtiğinize emin olmanız gerekiyor, dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa aman maazallah Amazon hesabınızı kapatabilir. Bahsettiğimiz tüm bu detaylara dikkat ederek Amazon hesabınızı açabilir ve satışlarınıza başlayabilirsiniz. Amazon şirketinizi mükellefle kurun. Amazon'da bir satıcı hesabı açarken şirket kurma süreçleriyle ilgili ihtiyaç duyduğunuz her konuda mükelleften destek alabilirsiniz. Türkiye, Amerika veya İngiltere'de şirketinizi tamamen online olarak kurabilir ve yönetebilirsiniz. Şirket kuruluşlarında E-Ticaret Türkiye takipçilerine özel indirimli fiyatlardan faydalanmak için aşağıya bıraktığımız linkten kaydolmayı da unutmayın. Bu videomuzda Amazon'da satıcı hesabı açmaktan bahsettik. Bir sonraki içeriğimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.